Arkadaşlar merhaba. Projearf kanalımda karmaşık sayıların ikinci videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda karmaşık sayının tanımını, sanal birimin özelliğini, sanal birimin kuvvetlerini incelemiştik. Şimdi ise bir karmaşık sayının reel ve sanal kısmı, bir karmaşık sayının eşleniği ve karmaşık sayılarda 4 işlem nasıl yapılır onları göreceksiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, z eşittir a artı bi karmaşık sayısı için, ki z eşittir a artı bi arkadaşlar karmaşık sayının standart gösterimidir. Standart veya cebirsel gösterimidir. Karmaşık sayının gösterimi z eşittir a artı bi biçiminde ise bu karmaşık sayının reel kısmını rz kısaltmasıyla gösteriyoruz. A'ya eşit. Sanal kısmını yani imajiner kısmını ise arkadaşlar imz kısaltmasıyla gösteriyoruz. O da burada kaça eşit? B'ye eşit. Bakın reel kısım A, sanal kısım yani i'nin sanal birimin yanındaki çarpım durumundaki sayıda karmaşık sayının nesi oluyor? Sanal kısmı oluyor. Güzel. Hemen ilk örneğimize geçelim canlarım. Ne diyor örneğimiz? I eşittir karekök eksi 1 olmak üzere z kare eksi i kare bölü z eksi eşittir 4 artı 4i olduğuna göre bu z karmaşık sayısının reel kısmıyla sanal kısmının toplamı kaça eşittir? Bakınız arkadaşlar. Z kare eksi i kare çok tanıdık bir ifade. Nedir o? İki kare farkı özdeşliği. Z kare eksi i kare z eksi i çarpı z artı i biçiminde ne yapılabilir? Yazılabilir. Alt tarafta da z eksi i var. Z eksi i var. Eşittir 4 artı 4i. Z eksi i'ler birbirini ne yapacak? Götürecek. Z artı i eşittir 4 artı 4i. Bu artı i karşı tarafa eksi i olarak geçerse z eşittir 4 artı 4i eksi i, yani ne gelecek? 4 artı 3i olarak gelecek karşımıza. Neyi soruyor bize? Reel kısımla sanal kısmın toplamını soruyor canlarım. Bakın 4 artı 3i karmaşık sayısının reel kısmı kaçtır? 4. Sanal kısmı kaçtır? 3. Toplamı kaç yapacak o zaman? Reel kısmı sanal kısmın 7 yapacak. Doğru cevabımız 7'ymiş demek ki. Hemen alttaki soru. I eşittir karekök eksi 1 olmak üzere z eşittir küp kök eksi 64. Nedir arkadaşlar küp kök eksi 64?
Eksi 4. Karekök eksi 9. Karekök eksi 9'u ben kök 9 çarpı kök eksi 1 diye yazarsam ne geliyor arkadaşlar? 3i. Kök 4 de 2'ye eşit. 3i ile 2'nin çarpımı ne gelecek yukarısı? 6i bölü. 5. dereceden kök eksi 32. Eksi 32 canlarım. Eksi 2'nin kaçıncı kuvveti? 5. kuvveti. Sayının kuvvetiyle kök derecesi sadeleşir. Eksi 2. Buradan da yanıt ne geliyor? Z karmaşık sayısı. Eksi 4 bölü eksi 2, 2. 6i bölü eksi 2'den eksi 3i olarak geliyor. Neyi soruyor bize? Reel kısımla sanal kısmın toplamını soruyor yine. Reel kısmımız 2, sanal kısmımız eksi 3. O zaman yanıt kaç gelecek? Eksi 1 olarak gelecek karşımıza. Güzel. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Çok güzel bir soru bakın. Çok güzel bir soru. I karekök eksi 1, A B'den küçük, B de sıfırdan küçük olmak üzere. Z eşittir karekök eksi A kare eksi 2AB eksi B kare artı karekök A kare artı dördüncü dereceden kök B üzeri 4 olduğuna göre Z'nin reel kısmıyla sanal kısmının toplamı nedir diyor bize. Canlarım şimdi şuraya dikkat edin. Z eşittir eksi A kare eksi 2AB eksi B kare bize çok tanıdık gelen bir ifade değil mi? Onu eksi parantezine alırsak, ne geliyor? A artı B'nin parantez karesi. A artı B'nin parantez karesi. A karenin karekökü neye eşittir arkadaşlar? Neye eşittir? Sakın A demeyin. Sakın A demeyin. Mutlak değer A'ya eşit arkadaşlar. Dördüncü dereceden kök B üzeri 4. O da mutlak değer B'ye eşit. Çift dereceli kök olduğu için. Güzel. Şimdi şuraya çok dikkat. Karekök eksi 1 çarpı karekök A artı B'nin karesi. Mutlak değer A artı mutlak değer B. Karekök eksi 1 nedir arkadaşlar? I. Karekök eksi 1 I. A artı B'nin karesinin karekökü az evvel söyledik. Mutlak değer A artı B. Eksi mutlak değer A artı mutlak değer B. Bakın A ve B sıfırdan küçük. Hem A hem B sıfırdan küçük. Üstelik A da B'den küçük. Ne olacak o zaman? Bir reel sayı mutlak değer dışına çıkarken arkadaşlar önüne kendi işaretini alarak çıkar. Demek ki bu şekilde harfli ifade olarak verilmiş bir ifadeyi mutlak değerin dışına çıkarırken ilk önce yapmamız gereken şey onun işaretini tespit etmek. A da B de negatifse toplamları negatiftir. A, B zaten negatif.
Şimdi mutlak değer dışına çıkartıyorum. Bakın şimdi. Eksi A olarak çıkacak. Bir de önde eksi var. Artı A. B önüne eksi alarak çıkacak. Artı ile eksinin çarpımı eksi B. Bu reel kısmı oldu karmaşık sayının arkadaşlar. Buradaki A artı B ne olarak çıkacak? Evet, yine eksi olarak çıkacak. Önüne eksi alacak. Eksi A artı B i oluyor. Bakın Z karmaşık sayımız. A eksi B eksi A artı B i oldu. Neyi soruyordu bize? Reel kısımla sanal kısmın toplamını. Toplayalım bakalım. Reel kısmımız A eksi B. Sanal kısmımız eksi A eksi B. Arkadaşlar A'lar birbirini götürür. A ile eksi A birbirini götürür. Cevap ne geliyor? Eksi 2B olarak geliyor karşımıza. Oldukça güzel bir soru. Aslında biraz köklü ifade, mutlak değer, değil mi? Multidisipliner bir araya gelmiş. Hatırlarsınız köklü ifadelerde de böyle sorular vardır. Dışarıya mutlak değer çıkan, işaretini sonradan tespit ettiğimiz soru tipleri. Biraz çarpanları ayırmayı da andıran sorular. Evet, bir karmaşık sayının eşleniği. Sırada ne var? Bir karmaşık sayının eşleniği. Eşlenik nedir arkadaşlar? Eşlenik. Arkadaşlar biz köklü ifadelerde hatırlıyorsunuz paydayı rasyonel yapma diye bir şey öğrenmiştik. Değil mi? Paydada irrasyonel bir sayı varsa ne yapıyorduk? O sayıyı eşleniğiyle çarparak paydayı rasyonel yapıyorduk. Orada neydi arkadaşlar? Eşlenik köklü ifadeyi çarpıldığı zaman rasyonel sayı yapan değerdi. Burada da arkadaşlar karmaşık sayının eşleniği birazdan göreceğiz. O karmaşık sayı ile çarpıldığında çarpımın sonucu ne olacak? Reel sayı olacak. A artı B'yi, A eksi B'yi. Bakın A artı B'nin eşleniği ne oluyor? A eksi B'yi oluyor. İşaret eksiye dönüyor. Nasıl 2 artı kök 3'ün eşleniği 2 eksi kök 3'tü. İşte kök 5 artı kök 3'ün eşleniği kök 5 eksi kök 3'tü. Burada da A artı B'nin eşleniği ne oluyor? A eksi B'yi oluyor. Bir karmaşık sayının eşleniğinin eşleniği kendisidir. Değil mi? Şimdi bakıyoruz A artı B'nin eşleniği A eksi B'yi. A eksi B'nin bir daha eşleniği alınırsa başa dönüyor, A artı B'yi oluyor. Güzel. Şimdi şurada 5 tane sorumuz var. Söyleyin bakalım. 2 eksi 3i'nin eşleniği ne olur canlarım? Tabii ki 2 artı 3i.
Eksi 4 artı i'nin eşleniği ne olur? Eksi 4 eksi i olur. 4i'nin eşleniği eksi 4i. Eksi 3i'nin eşleniği arkadaşlar 3i. Eksi 7'nin eşleniği yine eksi 7. Görüyor musunuz? Eğer sanal kısmı yoksa karmaşık sayının, yani bir reel sayıdan ibaretse ne oluyor eşleniği? Kendisine eşit oluyor. Demek ki böyle bir soru gelse karşımıza, dese ki Z, Z'nin eşleniğine eşit. O zaman ne gelecek aklımıza? Demek ki sanal kısım yok. Sayı sadece reel sayıdan, verilen karmaşık sayı sadece reel kısımdan ibaret. Güzel. Şimdi neye geldik arkadaşlar? Karmaşık sayılarda 4 işlem. Karmaşık sayılarda 4 işlem nasıl yapılır? Toplama çıkarma. Nasıl olacak arkadaşlar toplama çıkarma? Bildiğimiz toplama çıkarma. Reel kısımlarla reel kısımlar toplanacak, çıkartılacak. Sanal kısımlarda da sanal kısımlar toplanıp çıkartılacak. Bakın Z1 A artı B'yi, Z2 C artı D'yi. Ne olur bunların toplamı? A artı C artı B artı D'i olur. Çıkarma işlemi. Çıkartalım. Reel kısımla reel kısım çıktı. A eksi C artı B eksi D'i. Çarpma. Çarpmada ne var biraz arkadaşlar? Çarpmada biraz işçilik var. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. Distribütiftir arkadaşlar. Zaten çarpma toplama üzerine nasıl bir işlemdir? Distribütif, yani dağılma özelliğini sağlayan bir işlemdir. A artı B'i çarpı C artı D'i. Bakın ne oluyor? Birbiri üzerine dağılırsa AC artı AD artı BCI artı BD I kare. I kare neye eşit? I kare canlarım eksi 1'e eşit. AC eksi BD artı AD artı BCI. İşte karmaşık sayılarda çarpma işlemi. Geldik bölmeye. Geldik bölmeye. Bölmeyi nasıl yapıyoruz? Aslında arkadaşlar bildiğimiz konvansiyonel bölme gibi değil. Bildiğimiz bölme gibi değil. Bölme işlemi biraz farklılık arz ediyor. Neye benziyor burada arkadaşlar? Aslında paydayı rasyonel yapma var ya köklü ifadelerde. İşte onu andırıyor. Bir karmaşık sayıya bir karmaşık sayıya böldüğümüzde aslında bildiğimiz bölme yapmıyoruz. Ne yapıyoruz? Pay ve paydayı paydanın eşleniği ile çarpıyoruz arkadaşlar. Bakın nedir? Z1 karmaşık sayısı A artı B'yi.
Z2 karmaşık sayısı C artı D'yi pay ve paydayı eşlenikle çarparsak. Pay ve paydayı eşlenikle çarparsak ne oluyor? Yukarısı AC artı BD artı eksi AD artı BC. BC eksi ADI bölü arkadaşlar bir karmaşık sayı eşleniğiyle çarpıldığında, bir karmaşık sayı eşleniğiyle çarpıldığında bakın ne oluyor? C kare artı D kare oluyor. Neden? Eşlenik iki ifadenin çarpımı iki kare farkı ya. C kare eksi DI kare. Bu da ne oluyor? C kare eksi D kare I kare. I kare eksi 1. Eksi eksi. Burayı neye dönüştürüyor? Artıya dönüştürüyor canlarım. Evet. Güzel. Şimdi Z1 3 artı 4i, Z2 karmaşık sayısı 2 eksi 3i olarak verilmiş. Z1 ile Z2'yi toplayalım bakalım. Ne gelir Z1 ile Z2'nin toplamı? Reel kısmına reel kısmı topluyoruz. 5, 4i eksi 3i daha artı i geliyor. Çıkartalım canlarım. Çıkartalım. 3'ten 2 çıkarsa 1. 4i'den eksi eksi 3i çıkarsa 7i. 7i olarak geliyor karşımıza. Çarpma. Çarpmada ne var dedik? Çarpmada dağılma özelliği var. Değil mi? Çarpmanın toplama üzerine nesi var? Dağılması var. 3 artı 4i ile 2 eksi 3i'yi çarpıyorum. Dağıtalım bakalım birbiri üzerine. Ne geliyormuş? 3 kere 2 6. 3 çarpı eksi 3i eksi 9i. 4i çarpı 2 artı 8i. 4i eksi 3i ile çarparsa eksi 12 i kare. I kare eksi 1 artı 12. 18 eksi i olarak gelecek karşımıza. Evet. Bölmesi. Bölmede arkadaşlar ne yapıyorduk? Pay ve paydayı paydanın eşleniği ile çarpıyorduk. Z1'imiz 3 artı 4i. Z2'miz 2 eksi 3i. O zaman ne yapacağız? Pay ve paydayı 2 artı 3i ile çarpacağız. Ne dedim size? Eşlenik iki karmaşık sayının çarpımı reel kısmın karesiyle sanal kısmının karesinin toplamına eşit. Yani hemen alt taraf 2'nin karesi artı 3'ün karesi oluyor. Dağıtalım birbiri üzerine canlarım. Birbiri üzerine dağıtalım bunları. Bakın. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9i. 4i 2 8i. 4 kere 3 12 i kare. I kare eksi 1 eksi 12. Bölü 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 13. Ne geliyor böylece? Bakın ne geliyor? Eksi 6 bölü 13 Artı 9'u 8'i 17. 17 bölü 13 i geliyor. 17 bölü 13 i olarak geliyor karşımıza. Evet. Yani biraz bize neyi hatırlatan? Biraz köklü ifadelerdeki işte dediğim gibi paydayı rasyonel yapma kuralını hatırlatan bir işlevi var karmaşık sayılarda bölmenin. Evet. Son sorumuz, videomuzun son sorusu arkadaşlar. 3 artı 4i bölü 3 eksi 4i artı 3 eksi 4i bölü 3 artı 4i. Ne yapacağız? Pay ve paydayı eşlenikle çarpacağız. Burayı 3 artı 4i ile, burayı 3 eksi 4 ile. Bakın ne oluyor yukarılar? Ne oluyor hemen? 3 artı 4i'nin karesi bölü 9, 16 daha 25. Burası ne oluyor canlarım? 3 eksi 4i'nin karesi 9 artı 16'dan 25. 3 artı 4i'nin parantez karesi. Birincinin karesi 9. Artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 24i. Artı ikincinin karesi 16i kare yani eksi 16. Artı birincinin karesi 9. Eksi 24i eksi 16 yapıyor yine canlarım. Bölü 25. Düzenlersek bakınız artı 24i eksi 24i birbirini götürür. 9 9 da 18 eksi 32 18 eksi 32 bölü 25 ne geliyor buradan? Eksi 14 bölü 25 olarak geliyor karşımıza. Eksi 14 bölü 25 olarak geliyor canlarım karşımıza. Evet. Böylece ikinci videomuzun sonuna geldik. Üçüncü videomuzda ne yapacağız sevgili canlarım? Karmaşık sayının, iki karmaşık sayının eşitliğini ve karmaşık sayılarla alakalı güzel sorular çözmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Abone sayımız günden güne hızla artıyor. Yine de bu videoyu ilk defa izliyorsanız abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın canlarım. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.